Selamlar, ben Begüm. Ocak ayında okuduğum birbirinden güzel kitapları anlatmak için buradayım. Vakit ayırıp dinleyecek olanlara şimdiden teşekkür ederim. Ocak ayında birbirinden güzel kitaplar okudum ve ağırlıklı olarak dünya klasiklerini okudum. 2020'de okuduğum kitaplara bakarken 2021 için kendime daha fazla dünya klasiği okumalıyım gibi bir plan yapmıştım. Aralarında uzun zamandır okumak istediğim ve uzun zamandır kitaplığımda bekleyen klasikler vardı ve onların bir kısmını da okumuş oldum. Şimdi ilk olarak size bahsetmek istediğim kitap Fransız edebiyatının önemli yazarlarından Emile Zola'nın Germinal isimli kitabı. Şimdi Germinal hem yazarı Emile Zola'nın başyapıtı olarak kabul ediliyor hem de dünya edebiyatının en önemli yapıtlarından biri olarak kabul ediliyor. Çünkü hem yazarına baktığınızda hem anlatıma baktığınızda hem verdiği mesajlara hem de işlediği konuya baktığınızda bunu görebiliyorsunuz. İlk olarak yazarı Emile Zola'ya bakalım. Emile Zola kitaplarında kurguladığı dünyayı da bu dünyanın içine yerleştirdiği karakterlerini de öncelikli olarak gözlemler, üzerine çalışır ve bu kitapları bu nedenle dolu dolu yazar. Bu kitaplarda, bu kitabında ve diğer kitaplarında anlattığı hikayelere baktığınızda duygu ya da düşünce açısından size dokunmaması mümkün değil. Bu kitapta Güney Fransa'da çalışma şartlarını ve ücretlerini iyileştirmek için mücadele eden maden işçilerinin hayatını, onların hikayesini, yaşam mücadelesini görürsünüz. Bu maden işçileri insani koşullarda çalışmak, insani koşullarda yaşamak istiyorlar ve bunun için direniyorlar. Fakat onların taleplerine gelen hayır cevabı üzerine bu artık onların sadece şartları iyileştirme mücadelesi değil, bir onur mücadelesi haline dönüşüyor. Kitapta maden sahneleri, madencilerin çalışma koşulları, onların gün ışığı görmeden o atmosfer, o boğucu atmosferde yaşadıklarını ve insanların genç yaşlarında nasıl sağlıklarından olduğunu, hayatlarını kaybettiğini görebilirsiniz. İnsan ilişkileri açısından da belirli tespitler vardı. Aynı şeyin mücadelesini verseler bile aralarında düştükleri çatışmalar, birbirleriyle olan fikirsel anlamda birbirleriyle olan çakışmalarını görebiliyorsunuz ama onların aç geçirdiği günleri, soğuktan donmak üzere geçirdikleri geceleri ve ekmek, ekmek, ekmek isteriz çığlıklarını duymamanız, onlara kulak vermemeniz gerçekten mümkün değil. Öyle sarsıcı bir biçimde anlatıyor ki bu sahneleri özellikle. Ve bir yerden sonra artık bu sömürü düzeni sizi rahatsız etmeye başlıyor. Yani öyle bir dünya var ki ezenler ve ezilenler üzere ikiye ayrıldığını göreceksiniz. Ve çok etkileneceğinizden eminim. Her satırı çok iyiydi. Benim kitabı okumam biraz uzun sürdü. Biraz daha bazı sahneler biraz fazla uzundu diye düşündüm. Yani Şimdi kitabın temposu çok yüksek ama artık onların mücadelesine öyle dalıyorsunuz ve onlarla omuz omuza oluyorsunuz ki mücadelenin nereye varacağını, o insanların yaşamlarını ne biçimde değiştirebileceklerini merak ediyorsunuz. Bana Maxim Gorki'nin Ana kitabını çağrıştırdı. Ana'yı çok severim ve defalarca da önermiştim size. Mücadele, onurlu bir mücadele nedir? Bunu hem Germinal'de hem de Ana kitabında görebilirsiniz. Çok çok iyi bir kitaptı ve mutlaka okumanızı öneririm. İkinci olarak size bahsetmek istediğim kitap Ocak ayında okuduğum ve çok sevdiğim bir diğer kitap Alexandre Dumas'ın Pauline isimli kitabı. Bu kitap ne yazık ki çok az okunmuş. 1000 kitaptan bakmıştım. 20-25 okumaya sahipti kitap. Bunun bu baskının yeni çıkarılmış olmasıyla da ilgisi olduğunu düşünüyorum. Bendeki baskısı Ayrıntı Yayınlarından Aslı Anar çevirisiyle olan baskısı. Ben Aslı Anar'ın daha önce başka bir çevirisini okumuştum. Emile Zola'nın bir kitabının çevirisiydi. Her iki kitap için de gönül rahatlığıyla size öneride bulunabilirim. Çeviride bir problem yoktu ve alıp okuyabilirsiniz. O diğer kitap da Ayrıntı Yayınlarından çıkıyordu. Şimdi Alexandre Dumas'ın kitaplarına baktığınızda hem Monte Cristo Kontu'nda hem Siyah Lale kitabında hem de bu kitapta şunu görebilirsiniz. Alexandre Dumas hem macera romanları yazıyor hem de bu kitapların içine çok yoğun ve hissedeceğiniz ölçüde bir intikam duygusu yerleştiriyor. Merak unsuru ne olacak şimdi unsuru her kitabında var zaten ve bu sizin bu kitapta da Siyah Lale'de de Monte Cristo Kontu'nda da sayfaları birbiri ardına çevirmenizi sağlayacak. Bu kitapla ilgili şöyle bir durum var. Kitapta 3 farklı anlatıcı var ve bir yerden sonra ne oluyor, bu bölümü kim anlatıyor gibi bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ama hem kitabın içinde bununla ilgili bir bilgi var hem de ben Instagram'da bu kitapla ilgili bir yorum paylaşacağım. Ona bakabilirsiniz. Kitabın asıl sizi içine çeken bölümlerini bir kadının ağzından dinliyorsunuz ve o kadının hikayesini dinlerken bir gizemin peşine takılıyorsunuz. Bir kadının hayat hikayesi, onun ilk aşkını, ilk heyecanlarını ve kaçınılmaz olarak da yanılgılarını okuyorsunuz bu bölümlerde. Çok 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 sürükleyici ve sayfaları birbiri ardına çevireceğiniz müthiş bir dünya klasiğiydi. Ben çok çok severek okudum ki zaten son 100 sayfasını tek oturuşta okumuştum. Ben de yer eden 2021'in favorileri arasına giren iki kitap oldu. Hem Pauline hem de Germinal. Üçüncü olarak size bahsetmek istediğim kitap ise Ethan Frome. Çok net görünüyor mu emin değilim. Helikopter Yayıncılık'tan çıkıyor bu kitapta. Bu kitabın yanlış bilmiyorsam eğer mevcutta satışı iki yayın evinden var. İletişim Yayınlarından ve Helikopter Yayıncılık'tan.
İletişim Yayınlarında olan baskısını ben incelemedim. Yani iki kitabın sayfalarını, çevirilerini karşılaştırmadım. Ama bu baskısını gönül rahatlığıyla önerebilirim. Çünkü ben kitabın çevirisini yapan Taciser Belge'nin Türkçeleştirmesini yaptığı bir başka kitap daha okumuştum. Adsız Sansız Bir Jut. Onu da çok severim ve 10. kez önermiş olayım size. Her iki kitabın da çevirisi çok çok iyiydi. Kitaplar zaten müthişti. Şimdi bu kitapla ilgili şöyle bir durum var. Bu bir taşra hikayesi. Taşra'da yaşayan bir karı kocanın hikayesi. 118 sayfalık bir novella. Sayfa sayısı az, çok kısa sürede okuyabileceğiniz kitaplardan biri ama duygu yoğunluğu çok fazlaydı. Evliliklerini sevgi üzerine değil de zorunlu hayat koşulları üzerine inşa etmiş bir karı koca ve onların hayatına dahil olan bir başka kadın üzerinden okuyorsunuz kitabı. Yani üç karakter üzerinden okuyorsunuz ve bu üç karakterin hayatı da kendi içinde farklı bir dram barındırıyor. Benim hiçbir karakterle bağ kurmadan, hiçbir karakteri anlayamadan, çünkü ben elimde olmadan empati yapıyorum. Yani karakterleri yaşıyorum. Onların yerine kendimi koyuyorum ve acaba ben nasıl bir tepki verirdim diye düşünüyorum. Ve bunu inanın elimde olmadan yapıyorum. Karakterleri anlamadan, hikayeyi özümseyemeden bütününü çok sevdiğim bir kitap oldu. Yani kitabı çok sevdim ve okumanızı öneririm ama dediğim gibi karakterlerle de hikayeyle de çok bağ kuramadım. Okuyanınız var mı aranızda bilmiyorum. André Gide'in Pastoral Senfoni isimli bir kitabı var. Pastoral Senfoni'ye çok benzettim ben bu kitabı. Hem karakterler, hem anlatım, hem duygu yoğunluğu hem de hikayeye çok benziyordu kitap. İki kitap birbirine çok benziyor. Pastoral Senfoni'yi okuduysanız ve sevdiyseniz bu kitabı çok daha fazla seversiniz diye düşünüyorum. Ocak ayında okuduğum ve çok sevdiğim bir diğer kitap Eugenie Grandet, Balzac'ın kitabı. Elimdeki çok eski bir baskısı. Ben de bu kitabın yeni bir baskısı daha var. İş Bankası Kültür Yayınlarından olan baskısı. Ama ben buradan okumayı tercih ettim. İki kitabı karşılaştırdım ve buradaki anlatım bana biraz daha lezzetli geldi. Bu kitabın çevirisini kim yapmıştı ona bakalım. Vahdet Gültekin çevirisi bu. Bazılarınıza dil olarak biraz daha eski gelebilir. Yani daha güncel bir anlatım tercih ederseniz İş Bankası Kültür Yayınlarından olan baskısına bakabilirsiniz ya da Can Yayınlarından Tahsin Yücel çevirisiyle de çıkmış bu kitap. Ben bu kitabı şu an alacak olsaydım özellikle Tahsin Yücel'in çevirisini tercih ederdim. Bu kitap bir taşra hikayesi. Taşra'da yaşayan bir ailenin hikayesi. Onların kendi hayatlarını para hırsıyla nasıl zorlaştırdıklarının anlatıldığı bir kitap. Şimdi ben daha önce Balzac okumuştum. Çok yeni bir okur olduğum zamanlarda lise yıllarımda Vadideki Zambak kitabını okumuştum ve çok çok zorlandığımı, çok sıkıldığımı hatırlıyorum. Ama çok kötü bir çeviriden okuduğumu da hatırlıyorum. Bugünlerde belki daha iyi bir çevirisini, daha güncel bir çevirisini bulup edinebilirim ve yeniden okuyabilirim. Arada başka kitaplarını da okudum ama sonra çok uzun bir süre sonra Zweig'ın yazdığı bir Balzac biyografisi var ve ona özel bir videom var. İlginizi çekiyorsa yazar bakabilirsiniz.
Balzac'ın hayatını okuduğumda onun hem yaşamının hem de kitaplarının kesinlikle okunmaya değer olduğuna karar vermiştim. Onun hayatı çok enteresan, gerçekten çok enteresan. Defalarca zirveye çıkmış, defalarca dibi görmüş bir yazar Balzac. Çok ilginç bir karakter. Para hırsı müthiş. Yani onun güç, iktidar ve şöhret hırsı var. Ve ilginç bir biçimde bu hırs bu kitaba da yansımış karakterler üzerinden. Bu bir cimrilik hikayesi aslında ama Molière'in Cimri oyununda anlattığı gibi mizah dolu bir cimrilik hikayesi değil. Evin içine sofraya kadar girmiş gerçek manada bir cimrilik bu. Bildiğiniz bütün cimrileri unutun. Ben çok tutumlu bir insanımdır bu arada. Ve beni bile şaşırttı. Yani bu kadar da olmaz dedirtti. Aşkı görüyorsunuz, güveni ve yanılgıyı görüyorsunuz. Aşk uğruna insanların nasıl hatalar yaptığını görebiliyorsunuz. Benim çok çok sevdiğim ve iyi ki okudum dediğim kitaplardan biri oldu ve bu da Ocak ayında okuduğum yine önemli ve mutlaka okumanızı önerdiğim bir diğer dünya klasiği oldu. Okuduğum bir diğer kitap ise Rasim Özdenören'in Gül Yetiştiren Adam kitabıydı. Bunu Duru üzerine yapıştırmış. Bu kitabı çok çok sevdim ve dinlendiren bir anlatımı var. Bazı kitaplar var ya, okurken dinlendiğinizi hissediyorsunuz. Yani yazar öyle sakin sakin anlatıyor ki o sakinlik size de işliyor. Bu aslında bir hayal kırıklığı kitabı. Yıllarca evinden çıkmadan evinde gül yetiştiren bir adamın yıllar sonra namaz kılmak için, camiye gitmek için evinden çıktığında gördüğü dünya karşısındaki şaşkınlığını okuyorsunuz ve müthiş anlatılmıştı. Çok çok etkilenerek okudum. Türk Edebiyatı'nın en iyi kitaplarından biri olarak gösteriyor. Bu elimdeki baskısı kitabın 41. baskısı. Belki şimdi 42. baskıya bile gitmiştir. Mutlaka okumanızı öneririm. Ve manevi duyguların da yoğun olduğu bir kitap. Kuşak çatışmasını görebiliyorsunuz kitapta. Yani bir dede ile torununun algıladığı dünya farkını, onların bakış açılarındaki farklılığı görebiliyorsunuz. Uzun süre evinde kalan bir adamın yıllar sonra dışarı çıktığında adımlarının ne kadar korkak, ne kadar ürkek olduğunu, gördüğü dünya karşısında nasıl bocaladığını görüyorsunuz ki o kitabın son sayfalarında yer alıyor. Müthiş bir anlatımdı. Kitapta bir de değişen dünya düzeni var. Şimdi nasıl bir yerde yaşıyorsunuz ve nasıl evlerde büyüdünüz bilmem mümkün değil ama kendi halinde yaşayan insanların, taşrada, köyde, kırsalda yaşayan insanların bildiği bazı durumlar var. Herkesin herkesi tanıdığı bir yerde yaşadıysanız eğer, mahallenizden, sokağınızdan, evinizin önünden bir yabancı geçtiğinde onu hemen ayırt ettiğiniz, bu kim acaba, bunun burada ne işi var acaba dediğiniz bir yerde yaşadıysanız bu kitapta kendinizden ve kültürünüzden çok şey bulacağınızı düşünüyorum. Ben öyle bir yerde yaşamadım ya da kısmen yaşadım diyeyim. Yani bir dönem herkesin herkes tanıdığı bir yerde yaşadım. Dedemden biliyorum. O cami cemaatinin evine giden yolda sohbet ede ede ilerlediğini, onların bir rutin şeklinde evimizin önünden geçtiği sahneler canlandı gözümün önünde. Bu anlamda duygusal olarak da benim kalbime çok dokunan bir kitap oldu. Ben çok sevdim bu kitabı, mutlaka okumanızı öneririm. Ocak ayında bitirdiğim bir diğer kitap ise Polonyalı yazar Witold Gombrowicz'in Ferdydurke isimli bu kitabı. Kitap Jaguar Yayıncılık'tan çıkıyor ve kitabın çevirisini Osman Fırat Baş yapmış. Bu kitap daha önce Ayrıntı Yayınlarından çıkıyordu. Fakat onun çevirisiyle ilgili bilgim yok. Fakat bu kitap için Lehçe aslından ilk çevirenin Osman Fırat Baş olduğu yazıyor kitabın içindeki bilgilerde. Çok enteresan bir kitaptı. Son zamanlarda okuduğum en enteresan kitaplardan biriydi. Hani bazı kitaplar vardır ya, okurken, okuduktan sonra, bitirdikten sonra kitap üzerine düşünürken ne okudum ben şimdi, bu neydi dersiniz. Öyle beyin yakan bir kitaptı. Kitap aslında konudan ziyade biçimsel olarak tartışılan ve değerlendirilen bir kitap. Biçim olarak da okuyucuyu biraz zorlayacağını düşündüğüm kitaplardan biri oldu. Kitabın arkasında Milan Kundera'nın şöyle söylediği yazıyor. Ferdydurke'yi Proust'un ölümünden sonra yazılmış 3 veya 4 büyük romandan birisi olarak görüyorum demiş. Ben öyle demiyorum. Çok iyi bir kitap olduğunu kabul ediyorum. Farklı bir okuma tecrübesi sunduğunu da kabul ediyorum ama acaba burada bahsettiği diğer 3 ve 4 büyük roman hangileri? Bilen varsa yazsın yorumlara. Şimdi bu kitap 30'lu yaşlarındaki bir adamın ilk gençlik yıllarına geri dönmesini görüyoruz. Fakat 30'lu yaşlarının bilinciyle dönüyor çocukluk yıllarına. Çünkü ona 30'lu yaşlarındayken bir çocuk gibi davranılıyor etrafındaki insanlar tarafından ve buna tepki olarak aslında dönüyor. Bu anlamda yazım anlamında Kafka'ya benzetenler var. James Joyce'a benzetenler var, Beckett'a benzetenler var ama bence de kesinlikle Kafka'ya ve Beckett'a benziyor. 30'lu yaşlarının bilinciyle çocukluk yıllarına dönme meselesi bence çok enteresan. Bu algı, bu dünyayı algılayış biçimi çok enteresan geliyor size. Çok severek okudum kitabı ama acaba ne kadar anladım bunu bilmiyorum. Belki ilerleyen yıllarda tekrar okurum. Kitabın arkasında bir ifade var, onu okuyacağım size. Çünkü kitapla ilgili kilit nokta bu diye düşünüyorum. İşte insanların dünyada kendilerine bir yer edinebilmek için maske taktıklarını ve o maskenin ardında yaşamlarını sürdürdüğünü söylüyor kısaca. Sonrasında da şöyle söylüyor. Asıl kişiliğini bu maskeye uyarlamaktan başka çaresi kalmaz insanın. Sanki göründüğü kişi kendisiymiş gibi. Bu Luigi Pirandello'nun Biri Hiçbiri Binlercesi kitabı vardı. Yine daha önce defalarca önerdiğim bir kitap.
İnsanların gördüğü biz miyiz? Yoksa biz kendi bildiğimiz, kendi algıladığımız biz miyiz? Yani insan bir midir, binlerce midir, hiç midir? İnsan algılandığı kadar mıdır yoksa kendisini algıladığı kadar mıdır? İşte bu anlamda varoluş sorgulamalar yapabileceğiniz bilinç akışı yöntemiyle yazılmış oldukça enteresan ve edebi anlamda da çok doyurucu bir kitaptı. Farklı bir kitap okuma arayışında olanlar özellikle bu kitaba baksın. Sizin için unutulmaz bir kitap olabilir. Ben de ilerleyen yıllarda tekrar okumak istiyorum. Özellikle de daha sakin olduğum, hayatımın daha sakin olduğu bir dönemde. Ocak ayında okuduğum bir diğer kitap da Romain Rolland'ın kitabı. Bu kitap için çok heyecanlıydım. Hatırlayanlar vardır, izleyenler, önceki videoları izleyenler arasında. Adnan Cemgil'in müthiş bir çevirisi var kitapta. Yani kitap su gibi akıyor ve sanki ana dilimde okuyormuşum gibi hissediyorum. Öyle doyurucu bir kitap. Öyle doyurucu bir anlatım ama henüz bitirmedim kitabı. Yarıladım sanırım. Bir sonraki ay Şubat ayında galiba bu kitapla ilgili detaylı konuşabilirim. Çünkü şu an henüz bitirmediğim bir kitap üzerine konuşmak hiç mantıklı bir fikir değil bence. Şimdi bunca yoğunluğa rağmen ki ben çok yoğun bir ay geçirdim. Çok fazla işi aynı anda halletmem, yürütmem gerekti Ocak ayında. Ve bunca yoğunluğa ve evdeki iki çocuğa rağmen nasıl bu kadar çok kitap okudum, bundan bahsedeyim size. Özellikle geceleri okuyorum. Yani gün içerisinde hiç vaktim yok. Gerçekten gün içinde hiç ne kendime ne kitaplara ayıracak vaktim yok. Geceleri okuyorum ve her gün işte bütün gün sızlanıp bugün hiç kitap okuyamadım diye sızlanıp gece olduğunda çocukların ikisini aynı anda uyutmayı başardıysam, öyle şanslı bir anımdaysam günde 40 sayfa, 50 sayfa, işte kitabına göre bazen 100 sayfa okuyorum. Tek oturuşta 1 saat, 1,5-2 saat okuyorum. Bir de geceleri Deniz için uyandığımda kitap okumaya çalışıyorum. Çünkü uyku ağır basıyor. Uyuyakalmamak için bir şekilde kendimi uyanık tutma çabasında oluyorum. Özellikle emzirmeler çok uzun sürdüğü için bizde geceleri e-kitap okuyucu kullanıyorum. E-kitap okuyucu bu anlamda gerçekten insanın hayatını kurtarıyor. Benim 2 yıldır kullandığım Kindle'ın iki farklı ürünü vardı biliyorsunuz ama artık onları emekliye ayırdım ve Nova 3 modelini kullanmaya başladım e-kitap okuyucu olarak. Her ne kadar ben bu ürüne bu tanıtım çalışması vesilesiyle tanışmış olsam da iyi ki böyle bir ürüne sahibim çünkü inanılmaz kolaylaştırıyor benim okumamı. Hem okuma hem yazma imkanı sunuyor size. Özellikle kağıt kalemin yeri ayrı tamam ama okurken yanına not alabileceğiniz, altını çizebileceğiniz, kenarlarına yazılar yazabileceğiniz bir ürün bu. Aynı zamanda ürünün sesli kitap özelliği var. Yani işiniz varsa, o an elinizde yapmanız gereken başka bir şey varsa e-kitap okuyucuyu yanınızda bir yere bırakıp sesli kitap özelliğini kullanabilirsiniz. Sizin için okuduğunuz kitabı seslendirecektir ve bence bu müthiş bir özellik. Ve hiçbir ara platforma bağlı kalmadan mobil uygulamasını kullanarak Dosya gönderimi yaparak çok pratik, hızlı bir şekilde hiçbir kabloya ve bağlantıya ihtiyaç duymadan bunu yapabiliyor olmak gerçekten müthiş. Detaylı bir ürün inceleme, karşılaştırma videosu hazırlayacağım size. Fakat bugünlerde e-kitap okuyucu için bir arayış içindeyseniz aşağıya bıraktığım linke mutlaka tıklayın. Ürünleri inceleyin, özelliklerine bakın. Almaya karar verdiğinizde de aşağıdaki bağlantıya tıklayıp klasikokur kodunu kullanarak %4 indirimli olarak ürünü satın alabilirsiniz. Benim hazırlayacağım karşılaştırma videosunu beklemenize gerek yok bence ama ben yine de aklınızdaki tüm soruları gidermek için böyle bir video çalışması yapmayı planlıyorum. Benim Ocak ayında okuduğum birbirinden güzel kitaplardı bunlar. Oldukça keyifli bir ay geçirdim. Çok yoğun ama çok keyifliydi ve çok huzurluydu. Zamanınızı aldım. Beni dinlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.